Yüksek lisans yaptığı Polonya'dan sevgilisi için gizlice geldi. Uçaktan indikten sonra kendisinden haber alınamadı. Aradan tam 7 yıl geçti. Kaybolan genç kadınla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. 23 yaşındaki Emine Özkaya 2018 yılında Polonya'dan Türkiye'ye döndükten sonra ortadan kayboldu. Baş şüpheli ise 2021 yılında başka bir kadını da vahşice öldüren ve cezaevinde bulunan Amjed Mohsin Muhammed.
Tam 7 yıl önce ortadan kaybolan Emine Özkaya'nın bulunması için İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıplar Bürosu harekete geçti.
Genç kadının Irak uyruklu fizyoterapist sevgilisi Amjed Muhsin Muhammed'in aldığı biletle Türkiye'ye geldiği belirlendi. Uçaktan indikten sonra da otogardan otobüs bileti satın aldığı tespit edildi. Otogarda bir bilet satış görevlisinin telefonuyla sevgilisi Amyet'i aradığı da HTS kayıtlarına yansıdı. İstanbul Asayiş Şube Kayıplar Bürosu ekipleri bu parçaları birleştirdi. Emine'nin sevgilisinin yanına Eskişehir'e gittiğini değerlendirdi. Emine'nin yabancı hattından görüştüğü tek kişi yanına gitmeye çalıştığı Amjed Muhsin'di. Polis Muhsin'i incelemeye aldı.
Türkiye'ye geldiği gün akşam saatlerinde sevgilisiyle buluştuktan sonra genç kadından bir daha haber alınamadığı anlaşıldı.
Üstelik Amjed Muhsin, Emine'nin yabancı hattından en yakın arkadaşlarına, amcasına ve kendisine "Ben yasa dışı yollardan Amerika'ya gidiyorum, beni aramayın" diye mesaj atmıştı. Kayıplar Masası'nın dedektifleri Polonya'dan başlayan trafiği adım adım takip etti. Amjed Muhsin'in ise 2021 yılında Saddam'ın komutanlarından birinin kızını öldürmekten dolayı cezaevinde olduğu belirlendi.
2018 yılında Eskişehir'de yaşadığı eve giden polis ekipleri parkelerin renklerinin farklı olduğunu anladı ve ekipler luminol incelemelerde bulundu.
İncelemenin sonucu dehşet vericiydi. Parkelerin altından kan izine rastlandı. Kan örneklerinden biri de şüpheliye, diğerleri ise 5 farklı kişiye aitti. İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıplar Büro ekipleri Gaziantep, Kocaeli ve Şanlıurfa'da eş zamanlı operasyon düzenledi. 3 kişi gözaltına alındı. Amjed Muhsin'in kardeşi tutuklandı. 2 şüpheli adli kontrolle serbest bırakıldı. Henüz Emine Özkaya'nın cesedine ulaşılamadı. Ancak soruşturma dosyasındaki deliller genç kadının tıpkı 2021'deki cinayet gibi vahşice öldürüldüğünü ve cesedinin yok edildiğini gösteriyor. Kayıp Emine Özkaya dosyası Türkiye'nin karanlıkta kalan faili meçhullerinden biri olmaktan çıkarılmak üzere.
Bu arada Emine hangi bölümde okuyor, bunu biliyor muyuz?
O zaman Muhtemelen iktisat bölümünde okuyor olabilir. Şimdi amcasından polis bununla ilgili 2018 yılında kayıp ilanı veriyor. 02-12 tarihinde kayıp ilanı veriyorlar. Polise gidiyorlar ama o dönemde şöyle bir ayrıntı var. Şimdi bu olayın faili Amjed ya.
Amca da o zaman bir sabıkası yok, herhangi bir olaya karışmamış, bir şüphe uyandırmıyor. Ve Sevgilisi olduğunu aslında şüpheleniyor.
Aile biliyor mu sevgilisi olduğunu?
Görüştüğü, ettiği
Ama o kişinin Amjed olduğunu bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. Bilmiyor. 2018 yılında Emine Özkaya Türkiye'ye geliyor. İstanbul Atatürk Havalimanı'na geliyor. Aslında polis burada aslında işi çok zor. İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıplar Bürosu'nun çok işi zor. Bununla ilgili dosyayı yeniden raftan indiriyorlar. Özel ekip kuruyorlar. İstanbul Emniyet Müdürü Selami Yıldız bununla ilgili özel ilgileniyor bu olayın çözülmesi yönünde.
Polonya'dan hangi şehre geliyor?
İstanbul'a.
İstanbul'dan mı kayboluyor?
Atatürk Havalimanı en son geldiğinde zaten olayın özü de burada. Polisin titiz çalışması burada. Neden titiz çalışmış? Şimdi Emine Özkaya gelirken üzerine Türk telefonu olmadığı için HTS kaydı alınamıyor. Ama şuna ulaşıyorlar. Hesaplarından birkaç gün önce hesaplarına para gitmiş. 21-11-2018 tarihinde uçak bileti aldığını. O tarih öncesinde hesabı da parayı da Amjed gönderdiği ortaya çıkıyor.
Yani biri size eğer hani uçak biletinin parasını gönderiyorsa gelmekteki temel motivasyonunuz odur zaten.
Tabii.
Ben parasını göndereceğim, sen yeter ki gel Olmuş konu.
Gelin diyor. Saat 9.40'da Atatürk Havalimanı'na iniyor. Ondan sonra çünkü polis bunu aslında HTS kaydı alamıyor, telefonu yok, yabancı hattı var.
Takip süremiyor polis.
Ama burada çok akıllıca bir iş yapıyorlar. Parayı Amjed göndermiş ya, onun HTS kayıtlarını alıyorlar. O da bakıyorlar ki Eskişehir'de. Şimdi bununla ilgili otogara gidiyorlar. Bunu nereden biliyorlar? Amjed'in telefonunu polis HTS kaydını ve baz kaydını alıyor ya. Bir numara aramış saat 11 civarlarında. O numara, yani bütün numaralar arasında sadece bir numara. Bakıyorlar ki 66 saniyeli bir görüşme var. Onun şeyini baz istasyonuna bakıyorlar. Esenler Otogarı'nda olduğunu bakıyorlar.
Evet, biz de zaten böyle madde madde sıraladık.
Sonra, evet, madde madde
66 saniyelik bir telefon görüşmesi var, şüphe uyandırıyor.
Şüphe uyandırıyor ve otogarda olduğu anlaşılıyor. Ve hesap hareketlerine bakılınca orada bankamatikten 20 lira para çekmiş, 11 liralık büfeden alışveriş yapmış ve 50 liralık bilet almış. Burası çok önemli. Niye? Bir perona gidip bir bilet almış. Gittiği peronun ülkeye yayılışı, yani 50-60 ile servisleri olan neredeyse kalabalık ama nereye gittiğini bilemeyecekler derecede polisin. Ama şöyle bir akıllıca tavır sergiliyorlar. O saatlerde Amjed aranmış mı aranmamış mı diye bakıyorlar. Saat 18.36'da Amjed'in o yine bir tek bir numaradan arandığı ortaya çıkıyor.
Aynı numaradan.
Aynı numara. Eskişehir'den. Bakıyorlar ki arama mesafesi saati 11'de en son Esenler Otogar'daydı. 18'de 7-8 saat neresi var mesafe? Eskişehir'i var. Demek ki geldim diye oradan birinin bir turist bir kadının telefonundan ricada bulunmuş ve Amjed'i aramış.
Geldim diye aranma, evet.
19.10'da buluşuyorlar ve 19.10'da sonra evlerine gidiyorlar. İşte Emine Özkaya'nın artık ondan sonra ne telefonu açık ne hiçbir şey açık değil. Ve şöyle bir durum oluyor. Gece 22'de Amjed de telefonunu kapatıyor ve Ertesi günü Urfa'ya gidiyor.
Evet.
Urfa'ya giderken de kardeşi var. Gebze'de oturan kardeşiyle bakın 3 ay içerisinde hemen bakın hemen o akşam cinayet işlenmiş.
Buluştuğu günün hemen ertesi gün Urfa'ya mı gidiyor?
Bunu tespit edildi.
Tek başına gidiyor.
Tek başına işlendiği tespit ediliyor. Muhtemelen kardeşinden de yardım istiyor ya kardeşi de Gebze'den kalkıp geliyor Eskişehir'e. Ama şunu polis niye bunu çok önemsiyor? Çünkü kardeşiyle 3 ay içerisinde yapmadığı kadar o gün %50'sini o gün konuşmuş telefonda.
Hı hı.
Şimdi burada baskın görünce bu
Bu da baskın görüntüleri sanıyorum, değil mi? Yani şöyle bir, çok özür diliyorum, aralara giriyorum izleyicilerimiz için anlaşılabilir olması adına.
hı.
Şöyle çok kısa bir özetlersek, Emine Polonya'ya gidiyor. Polonya'dan İstanbul'a sevgilisinin yanına geliyor.
Evet.
İstanbul'dan Eskişehir'e geliyor.
Evet.
Amjed onu orada karşılıyor. O geceyi birlikte geçiriyorlar. Tabii maalesef muhtemelen Emine o gece öldürülüyor.
O gece öldürüldü.
Ardından da Amjed o sabah Urfa'ya tekrar gidiyor.
Urfa'ya tekrar gidiyor.
Peki buradan devam edelim.
Ama şöyle bir şey yapıyor. Urfa'ya giderken Emine'nin telefonunu açıyor. Emine'nin telefonundan kuzenlerine, akrabalarına ve kendisine ben Amerika'ya, kaçak yollarla Amerika'ya gideceğim. Beni aramayın. Bir ay içerisinde size haber vereceğim diyor. Ama bunu Emine atmıyor. Çünkü neden anlıyoruz? Emine'nin o saatlerde Amcet'e de mesaj atmış. Zaten yan yanalar. O hayatın olan akışına ters bir şey.
Evet.
Şimdi bu sırada polis neden şüpheleniyor? 2021'de bir cinayet yaşanmış. 2021'de Iraklı komutanın kızını yine aynı şekilde öldürmüş, parçalara bölmüş ve yok etmiş. Ve bu suçlamayı kabul etmiyor. Ama Eskişehir polisi o dönemde bu da Türkiye'de oluyor.
Bu da Türkiye'de olmuş bir olay.
Şimdi 2018'de Emine'yi öldürmüştü. Hiçbir şey belli değildi. 2021'de Salay Abot'u öldürdükten sonra olay ortaya çıkıyor. 25 gün kayıptı ve polis bunun öldürdüğünü düşünerekten Amjed Mohsin ve kardeşi Assad Kırıkkale'den yurt dışına kaçarken yakalanıyorlar. Şu an cezaevinde cinayetten tutuklular. Şimdi polis burada Emine'nin katilinin olduğundan şüpheleniyor ya, harika. Burada ne yapıyor?
Hı hı.
Şimdi Assad'ın önceden kaldığı baz istasyonlarından evleri tespit etmeye çalışıyor. Ve Eskişehir'de bir adres. Yani Emine Özkaya ile gittiği evin adresini tespit ediyor. Burada yani yapılmayacak çok önemli bir karar almışlar. İstanbul hem olay inceleme açısından hem kriminal açısından uzman polisleri var. Buradan İstanbul olay yeri incelemeden bir ekip oraya gidiyor. Ve adresi yapıldığında arkadaşlar bir parke görüntüsü var. Onu getirirlerse onun üzerine kritik bir nokta.
Orası çok çok kritik bir nokta değil mi?
Çünkü polis orada dikkat ettiği nokta o. O parke, mesela parke bu. Şimdi harika görüyor musun? İki parke var. Yani birisi salon, biri şey.
Bu arada farklı ama müthiş de farklı değil. Hani mesela böyle o üçgen üçgen parkeler vardır. Biri onlardandır, biri lamine parkedir.
Evet.
Dersin ki hani bunlar farklı, bir şüphe uyandırır. Bu ikisi şekil itibariyle birbirinden çok farklı da değil aslında.
Değil ama polis bundan şüpheleniyor. Biri koyu tonda, biri açık tonda.
Evet.
Yani biri yeni yapılmış belli. Yani değiştirilmiş bir odanın şeyi değiştirmiş. Bundan şüpheleniyor. İstanbul Olay Yeri Şube Müdürlüğü'nün özel ekip gidiyor oraya. Parkeleri söküyorlar. Parkeleri sökünce Luminol çalışma yapıyorlar. Yani mavi ışık veriyorlar odaya parkeleri söktükten sonra. O ışık etrafında, yani üzerinden 7 yıl geçmiş. Yani 2018'den bahsediyoruz. 7 yıl geçmiş ve 2018'deki o kan gölü adeta orada. Yani kurumuş.
Temizlemeden mi yapmışlar?
Şimdi parkeleri temizlemişler. Ama aşağı kan gitmiş. Onu becerememişler.
Sızan kanları.
Sızan kan. Orada kan gölü gibi. Bakın burada uzman ekipler mor ışıkla inceliyorlar. O kan örneklerini alıyorlar. Parkeleri alıp İstanbul'a getiriyorlar. Kriminal şubede olay yerinde incelemeden sonra kriminal şubede inceleniyor. Ve ne çıkıyor? 5 kişiye ait kan örnekleri çıkıyor.
Peki bu kan örneklerinin ne kadar geçmişe kadar gittiğini belirleyebiliyorlar mı? Şöyle sorayım daha doğru ifadesiyle.
Hı hı.
5 farklı insana ait kan örneği burada bulunuyor.
Evet. Şimdi doğru.
Bunların hepsinin insan olduğu bu arada kesin.
Hatta ikisi soy bağı var deniyor.
İkisi arasında bir akrabalık ilişkisi var.
Evet, ikisinin arkasında iki tane erkek cesedi, o iki soy bağı da olan erkek cesedi, yani toplam 4 erkek kanı ve bir kadına ait kan örneği var.
Yani birinin Emine olduğu değerlendiriliyor.
Değerlendiriliyor.
Geriye kalan dördünden iki